Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. T Y T Matematiğin en güzel tekrarlarından biri olan ama kıymeti bilinmeyen en güzel kampı Best of T Y T kampına hoş geldiniz efendim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz fonksiyonlar. ÖSYM'nin kesinlikle soru sorduğu noktalardan biri. Peki nasıl sorular soruyor? Önce soru sayısına bakalım. Ardından nasıl sorular sorduğuna bakalım. İki tane, iki tane, bir tane sordular son dönemde. Peki sorular genelde grafik soruları oldu. Biz de bugün seninle hep grafik sorusu çözeceğiz. Üç bomba kaynak, üç bomba soru, üç tane grafik sorusu. Gel harcayalım bunları beraber. Şimdi ilk sorumuz nereden diyeceksin? Şenol Hoca'nın T Y T matematik ikizi olan e, soru bankasından güzel bir soru. Tam böyle grafik yorumlama sorusu fonksiyonlar adına ÖSYM'nin de seveceği tipte soru tiplerinden biri. üç farklı merada otlayan üç farklı türe ait koyunun birim zamanda tükettikleri ot miktarlarının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Başlangıçta bu meralarda eşit miktarda ot vardır. Bak burası önemli bir nokta. Hepsinde eşit miktarda ot varmış. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Aslında sanki hiç fonksiyon sorusu değil gibi ama son dönem çıkan grafik sorularına çok benziyor. Bir de üstüne günlük hayattan yorumlama istemişler. Güzel bir soru olmuş. Buna göre iki saate kadar Howard's diğer koyunlar... Oo, güzel yorum şey yaptım ama yuvarladım. Howard's diğer koyunlara göre daha fazla ot tüketmiştir. Şimdi bakıyorsun Howard'sa iki saate kadar. iki saate kadar dediği nokta burası. Howard's diğerlerinden fazla mı ot tüketmiş? Hayır. Hocam hepsinin tükettiği ot miktarı aynı olmaz mı burada? Sonuçta geçen zamanda hepsinin iki saat sonunda tükettiği ot miktarı standarttır. Ya bir dakika ya ne fazlası? Bir dakika kusura bakma. Bir birinci madde yanlış, onu elerim ben. Geldim ikinci maddeye. İkinci saat ve üçüncü saat arasında en çok otu Fatus yemiştir. Fatus sen mi yedin bakayım? İkinci ve üçüncü saat aralığında. Şimdi ikinci saat buradan devam ediyor. Üçüncü saatin nereye kadar olduğunu bilmediğim için ben kendimce bir sınır belirliyorum. Diyelim ki üçüncü saatin sınırını da şurası olarak belirleyelim. Fark etmez. Şimdi bakıyorum ikinci ve üçüncü saat arasında en çok otu Fatus yemiştir. Fatus'un grafiği diğerlerinin üstünde olduğu için peki grafik üstünce olacağım olunca ne alaka, neden daha fazla yemiş oluyor? Değeri daha mı fazla oluyor? Tabii ki daha fazla oluyor. Örneğin tam şu noktada kırmızı grafiğin ulaştığı nokta, yeşil grafiğin ulaştığı nokta, mor grafiğin ulaştığı noktaları görüyorsun. En tepede kim varsa en fazla o yemiştir. En tepede kim var? Fatus arkadaşımız var. Fatus'u tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. İkinci madde doğru. Sebebini anladık. Güzel. Peki ben yorumlamaya devam edebilmek için şuraları bir temizlemek istiyorum. Birinci saatte Grey'in otladığı merada kalan ot miktarı Fatus'un otladığı merada kalan ot miktarından azdır. Burada tam böyle bir ters köşe yapmak istemiş soru bize. Çünkü kalan ot miktarına gidiyor. Normalde grafiğe baktığında tüketileni görüyorsun. Doğru mudur? Doğrudur. Birinci saatte kimi soruyorsun? Grey'i. Birinci saat neresi olsun hocam? Birinci saat için bir tane sınır belirleyelim istersen. Birinci saatin sınırı burası olsun. Grey burada arkadaşım. Grey'in tükettiği <clears throat> çok özür dilerim. Grey'in tükettiği ot miktarı burası. Tamamdır. Fatus'un otladığı merada kalan ot miktarından fazladır. Fatus, Fatus'un tükettiği ot miktarı burasıdır. Tamam, bunu da anladık hocam.
Grey'in otladığı merada kalan ot miktarı Grey daha fazlaymış. Diyelim ki şöyle bir şey yapalım. Toplam ot miktarına on x diyelim mi? Diyelim. Grey yedi kalan ne kadar yesin? Grey daha fazla yemiş. Diyelim ki beş x yesin, diyelim ki üç x yesin. Hani sayılarla daha güzel anlarız diye yaptım bunu. beş x yerse kalan nedir? Yine beş x ot kalmıştır hocam. Peki diğer arkadaş kim? Fatus. Fatus gel bakayım kardeşim sen. Sen ne kadar ot yedin Fatus'cum? Sen üç x yedin. Senin kalan ot miktarı ne kadar? üç x. Hani illa böyle ben tam anlayamıyorum hocam kafama takılıyor dersen böyle yalandan sayılar verebilirsin. Bu tamamen senin elinde. Otladığı merada kalan ot miktarından azdır. E, evet doğru. Kesinlikle üçüncü madde de doğru. Doğru cevap Denizli dedim. Vurdum cevabı Denizli'ye. Şenol hocamın kitabından bu soruyu hallettim. Anlaştık mı? Gelsin ikinci sorumuz. Yine fonksiyonlardan. Hangi kaynak dersen bu, bu arkadaş orijinal T Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soru daha. Bu sefer sadece fonksiyonun yorumunu istemiyor. Fonksiyonlar arasında işlemler. Son dönemde bileşke işlemi olsun, toplama çıkarma işlemi olsun. Ö S Y M bu alana da kaymaya başladı. Al o zaman öyle bir soru dedim, senin karşına koydum. Gel çözelim. Çok tatlı bir soru. Yukarıda y eşittir fx, y eşittir gx, y eşittir hx fonksiyonlarının grafikleri veriliyor. Tamam. bir on bir aralığında. bir on bir aralığında. Tamam. Fx pardon gx eksi fx büyük sıfır sağlayan x değerinin kümesi k'dir. Bir dakika bir dakika. Gx fx'ten birbirinden çıkardığımda pozitif kalsın istiyorum. Ya arkadaş çıkarabilmem için ve bunu grafik üzerinden yapabilmem için pozitif kalması için fx'in yukarıda gx'in pardon gx'in yukarıda fx'in aşağıda olduğu yerleri aramam gerekiyor. Anlaştık mı? Şimdi gx mavi olandı. Bak mavinin yukarıda F'nin aşağıda kaldığı aralık burası mı? Burası hocam. Hangi aralık o? bir ile dokuz tam sayı aralığı. Demek ki ben K kümesinin eleman kümesini yazarken ne yazacağım? bir ile dokuz aralığı yazacağım. Hocam niye kapalı küme yapmadın? Çünkü tam bir noktasında ve tam dokuz noktasında bunlar eşit. Ben eşit olsun istemiyorum. Sıfırdan büyük istiyorum farkın. Sıfırdan büyük olması için Gx'in yukarıda olması gerekiyor. Yorumlamaya dikkat et. Sadece soruyu çözüp geçmediğimize de dikkat et. Bir soruyu yorumluyoruz. Mantığına bakıyoruz. Bir daha buna benzer bir soru gelirse çat diye yapıştırıp geçiyoruz. Amaç o. Tamam. Sildim bunları efendim. Sildim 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 tertemiz yaptım. Şimdi K'yi yazdık, anladım bunu. Şimdi gel L kümesini bulalım. Normalde baksan çok zor soru ama bak biraz uğraşınca çok tatlı çözmüyoruz bu soruyu. F eksi H. Küçük olacak sıfırdan. Demek ki F aşağıda kalsın. H yukarıda kalsın ki birbirinden çıkarttığımızda negatif çıksın cevap. Şimdi H'nin yukarıda, F'nin aşağıda kaldığı aralık burası değil mi? Cillop gibi de çıkmış ortaya bak. Burası üç, burası on efendim. E o zaman gel onu da yazalım. üç virgül on kümesi de bizim istediğimiz aralıktır. Negatif çıkacak aralıktır ama Ne yaptık? üç ve onu dahil etmedik. Sebebini artık biliyorsun. Dahil olmayacak. Çünkü o tam köşe noktalarda, bitiş noktalarında oradaki değerler birbirine eşit. Biz eşit olduğu değil, fazla olduğu ya da küçük olduğu yeri arıyoruz. Peki H'nin yukarıda, G'nin aşağıda olduğu yeri arıyoruz ve buraya da M kümesi adını vereceğiz. H'nin yukarıda olduğu yeri istiyorum. H'nin yukarıda, G'nin aşağıda yer aldığı aralık, hmm, biraz fazla önceden başlatmışım. Dikkat et, burası yediden kaça kadar bu şekilde devam ediyor grafik? H'nin yukarıda, G'nin aşağıda kaldığı aralık on bire kadar. O zaman ben M kümesini de yazarım arkadaşım. yedi ile on bir aralığını yazdım. Ne istiyorsun abi sen benden? Ya zannedersin soru bir fonksiyon sorusu ama çat buradan itibaren küme sorusuna dönüşüyor. Diyor ki bana K birleşim M'yi yaz bir. Sonra kesişimini L ile bul. Bunlarda kaç tane tam sayı bana bir zahmet yazıver diyor. Hadi biz de onu yapalım o zaman. K kesişim M'yi, pardon birleşim M'yi bulmaya çalışalım. Şimdi ben bunu direkt göremiyorum diyen arkadaş, bak en temiz, en kalite yöntem budur. bir dokuz aralığı bu arkadaşıma ait, içini karalıyorum. Tamamdır hocam. Kırmızıyla da yedi on bir aralığını açacağım. yedi on bir aralığı da burası olsun arkadaşım. Bu aralığı da karalıyorum. Ben diyorum ki bileşke fonksiyonu istiyorum. Bak buradan başlıyor buraya kadar. Fonksiyon da değil de bileşke kümesini istiyorum. Demek ki bir açık aralığından başlıyorum. Hiç atlamadan zıplamadan kaça kadar götürebiliyorum? on bire kadar. Burada anlaştık. Ben ne istiyorum? bir ile on bir arasında üç ve onun kesişimi. Yani bir on bir arasındaki tam sayılarla üç on arasındaki tam sayıların kesiştirdiğimizde kaç tane tam sayı vardır? Bunu bulur musun diyor. Şimdi bir üçe varana kadar zaten ortak eleman yok. üçü de alamazsın ama dördü alırım, beşi alırım, altıyı alırım, yediyi alırım, sekizi alırım, dokuzu alırım. Dur orada, onu da alamazsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dedim. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Gönderin Best of T Y T'de bugünün son sorusunu dedim efendim. Yine günün son sorusu. Dedim ya, fonksiyonlardan sadece altı farklı kaynak, altı farklı soru, bomba tekrar dedim ya. Gelsin bakayım soru. Hangi kaynak hocam bu? Arı Yayınlarından. Arı Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'ndan arkadaşlar. X-ray. Aşağıda koordinat sisteminde F, G, H fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Bu da yine çok benzeri böyle Ö S Y M sorusunun. Bu da cillop gibi bir soru. Güzel yorum yapmamızı istiyor. Bak şart şöyle başlıyor. Diyor ki bir kere A birden büyük olsun. Bir dakika, onu bir kenara not alalım. A birden büyük olsun. Bıdı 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 ifadelerinin hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi o bıdı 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 ayrıntılarına gireceğim. Tek tek anlatacağım sana. F G'den büyük olduğu aralık. Şimdi şuranın öncesi zaten beni ilgilendirmez. Ben A'dan birden büyük olduğu alana bakıyorum. F'nin de G'den büyük olduğu yere bakıyoruz. Bak F yukarıda olacak, G aşağıda olacak. F yukarıda gidiyor, G aşağıda gidiyor. Hangi aralık hocam o? Burası arkadaşım. Nereye kadar gidiyoruz? Sonsuza kadar bakabilirsin artık diyor. Bak şu yeşille çizdiğim aralığa bakmamı söylüyor. F'nin G'den büyük olduğu durumda, F yukarıda G'nin aşağıda olduğu durumda H G'den büyük mü, pardon küçük müdür?
H nerede? Pardon. G nerede? G burada. H nerede? H burada hocam. Şurası H X fonksiyonu. Yazmamış mı? Ha, yazmış. Burada aşağıda yazmış. Kim daha yukarıda? G daha yukarıda. Kim büyük? G büyük H'den. A aynısını yazmış zaten. Doğrudur dedim. Birinci maddeyi vurdum cevabı. Anladım mı dedim. Dur. İkinci, üçüncü maddeyi de anlatayım ben sana şimdi. Cayır cayır onları da anladık mı? Cayır cayır çözeceğiz bu soruyu. Anlaştık mı? G diyor F'den büyük olduğu durumda. Bir kere birin hizasını bir e, şey kabul ediyoruz. Başlangıç noktası kabul ediyoruz. Sol tarafına bakmıyoruz. A birden büyük alınacak. F'nin G'den pardon G'nin F'den büyük olduğu aralık. G'nin F'den büyük olduğu aralık burası. Bak G burada, F burada. Yukarıda yer alıyor. Nereye kadar olan kısma bakacağım? Buraya kadar olan kısma. Hangi aralık? Sadece şu aralık güzel arkadaşım. Şunları bir temizledim. Yeşille çizdiğim araya bakacağız sadece. H diyor F'den küçüktür diyor. Bak buradaki H arkadaşım, buradaki F arkadaşım. Buna göre H büyük müdür F'den? Kesinlikle hocam. Sen ne diyorsun? Kusura bakma, ikinci madde yanlış diyorsun. Kesinlikle yanlıştır dedim. Bu maddeyi de geçtim. Geldim üçüncü maddeye. Çok tatlı bir soru değil mi ama? Yorumlamak ayrı bir lezzetli zaten. H diyor G'den büyük olsun diyor. Bakalım H. Bu arada bizim yine başlangıç noktamız neresi olacak arkadaşım? Tam A büyük birin hizası olacak. Buradan başlayacağız. H'nin de G'den büyük olduğu yere. Mavinin yukarıda, H'nin yeşilin aşağıda kaldığı aralık yine az önce seçtiğimiz aralıkla aynı. Yani ben önce şu aralığı belirlemeliyim. Bak ben bu yeşil bölgeyle ilgileneceğim sadece. Başka hiçbir yere bakmayacağım. F A'nın cevabı bu bölgede F neydi hocam? F şu çizdiğim, yeşille çizdiğim kırmızı grafikti. Bunun cevabı her daim ikiden küçük müdür? Her zaman küçük müdür? Yalnız kritik bir soru, dikkat et. Her daim, her zaman şeklinde bir ifade. Dikkat edersen senin yazacağın F A değerleri hep bu bölgeye denk gelecek. Ne olacak? F ikiden her daim küçük olacak. Da, daha doğrusu F iki değil o değer tabii ki. F A eşittir tam burada iki değerini alıyor. iki değerinden her zaman küçük olacak. ikiden her zaman küçükse doğrudur dedim. Kesinlikle dedim. bir, üç dedim. Baktım cevaplara, vurdum Denizli'ye. Aha da dedim üç soru da bitti. Bak cayır cayır bu şekilde Best of T Y T ile birlikte gelmişiz yirmi küsürüncü derse, yirmi üçteyiz galiba. Nasıl da tekrar ediyoruz? Canavar gibi değil mi? O zaman kaçırma diyelim. Yine yarın. Yine bu saatlerde seninle birlikte fonksiyonlarda üç farklı kaynak, üç farklı soru daha çözeceğiz. Fonksiyonlar defterini kapatacağız. Sıradaki konuya geçeceğiz. O zaman orada görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.
Best of T Y T.